Hiç durup düşündünüz mü neden bu kadar çok insan daha az eşyayla yaşayıp daha mutlu oluyor? Size evdeki bakış açımı tamamen değiştiren bir şeyden bahsedeceğim. Artık ihtiyacımız olmayan şeyleri bırakmamızı öğreten kadim bir bilgelik var ve inanın bana bunun her şeyi atmakla hiçbir ilgisi yok. Daha iyi nefes almak, daha hafif yaşamak, her gün her şeyin üst üste yığılmış olduğunu görmenin ağırlığı olmadan uyanmak için alan yaratmakla ilgili. Ve en inanılmaz olanı bu felsefenin konfordan ödün vermeden sade yaşama sanatında ustalaşmış bir kültürden geliyor olması. Eğer depolanmış tüm o eşyalara bakıp endişeleniyorsanız, evinizin her zaman dolu olduğunu hissediyor ama yarısını bile kullanmıyorsanız, o zaman bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Çünkü size suçluluk duymadan, dram yaşamadan gerçekten bırakmayı öğretecek on güçlü sır göstereceğim ve bunun da ötesinde var olduğunu hiç hayal etmediğiniz bir özgürlük hissi yaşatacak. Sonuna kadar benimle kalın çünkü son ipucu hepsinden daha dönüştürücü ve size garanti ediyorum ki onu hemen bugün uygulamak isteyeceksiniz. İpucu bir. Bırakmadan önce teşekkür edin. Yıllardır sakladığınız ama hiç giymediğiniz o eşyayı biliyor musunuz? Dolabınızda yer kaplayan o giysi parçasını. Ondan kurtulmadan önce çoğu insanın atladığı çok önemli bir adım vardır. Ve tam da bu adım bir şeyleri ağır bir kalple bırakmak ile hafiflik ve huzurla bırakmak arasındaki farkı yaratır. Sırrı şükrandır. Basit görünür ama etkilidir. O eşyayı elinize alıp size hizmet ettiği süre için teşekkür ettiğinizde saygılı bir şekilde bir döngüyü kapatıyorsunuz. Onu öfkeyle veya aceleyle atmıyorsunuz. Onun hayatınızda bir amacı olduğunu ve artık devam etme zamanının geldiğini kabul ediyorsunuz. Bu, evinizin enerjisini tamamen değiştirir. Uzun zaman önce aldığım bir paltoyla bunu kendim yaptım. O paltoyu çok severdim ama artık bana olmuyordu. Yıllarca sadece anı olarak sakladım. Ta ki bir gün oturup onu elime alana, bana getirdiği anılar için teşekkür edene ve onu gerçekten kullanacak birine bağışlayana kadar. Ne olduğunu biliyor musun? Kendimi anında hafifledim. Ondan kurtulmayı düşündüğümde göğsümde hissettiğim o sıkışma yoktu. Özgürleştiriciydi. Şükrettiğinizde o nesneye tutunan duygusal yükü kaldırırsınız. Bırakma eylemini acı verici bir şeye değil, güzel bir şeye dönüştürürsünüz. Bugün bunu bir şeyle yapmayı deneyin.
Artık kullanmadığınızı bildiğiniz bir şeyi alın, ellerinizde tutun, içten bir teşekkürü yüksek sesle veya içinizden söyleyin ve bırakın gitsin. Farkı göreceksiniz. Kalbiniz daha sakin hissedecek ve eviniz daha rahat nefes almaya başlayacak. Bu, daha hafif bir hayata doğru atılan ilk adımdır ve minnettarlıkla başlar. İpucu iki. Sadece size neşe veren şeyleri saklayın. Şimdi evinizdeki herhangi bir şeye her baktığınızda kendinize sormanız gereken bir soru geliyor. Bu bana neşe veriyor mu? Kulağa aptalca geliyor ama değil. Zorunluluktan, alışkanlıktan, birileri bize verdiği için, bir gün ihtiyacımız olabileceği için çok fazla eşya biriktiriyoruz. Ama gerçek şu ki, sakladığımız şeylerin çoğu kalbimizin daha hızlı atmasını sağlamıyor. Ve bakın, size mükemmel olmayan her şeyi atmanızı söylemiyorum. Size bunların sizin için gerçekten önemli olup olmadığını değerlendirmenizi söylüyorum. Bazı insanlar bir gün kullanacaklarını düşündükleri için eski havlu yığınları saklar. Bazı insanlar atmak istemedikleri için kırık mutfak aletlerini saklar. Bazı insanlar dolaplarını bir daha asla giymeyecekleri kıyafetlerle doldurur. Ve tüm bunlar sadece yer kaplar, toz toplar ve zihninizi meşgul eder. Yalnızca size gerçekten neşe veren şeyleri saklamaya karar verdiğinizde daha iyi yaşamak için bilinçli bir seçim yapmış olursunuz. Nefes alacak alan yaratırsınız. Evinizi sizi gerçekten karşılayan bir yere dönüştürürsünüz. Sonradan lazım olur korkusuyla o kadar çok şeyi sakladım ki. Ama biliyor musun, onlara kaç kere gerçekten ihtiyacım oldu? Neredeyse hiç. Ve tüm bunlar olurken hepsi orada öylece durup bana düzenlemem gerektiğini, temizlemem gerektiğini, bir yol bulmam gerektiğini hatırlattı. Sadece bana neşe veren şeyleri saklama kuralını uygulamaya başladığımda evim daha aydınlık, daha güzel ve bakımı çok daha kolay oldu. Ve en güzeli, sahip olduklarımı gerçekten takdir etmeye başladım. Kalan her şeyin özel bir sebebi vardır. Her nesnenin bir yeri ve işlevi vardır. Benim için de aynısını yapın. Bugün evinizin bir köşesini seçin ve her şeye kalbinizde şu soruyla bakın. Bu bana neşe veriyor mu? Cevap hayırsa ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Ve radikal olmak zorunda değil. Acele etmeyin ama yapın. İpucu üç. Odaya göre değil, kategoriye göre düzenleyin. İşte evini düzenlemeye çalışırken neredeyse herkesin yaptığı bir hata. Şöyle düşünürüz. Bugün yatak odamı, yarın mutfağı, sonra da oturma odasını toplayacağım. Mantıklı görünüyor, değil mi? Ama bu düzenleme şekli pek işe yaramıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü büyük resmi göremiyorsunuz. Bir odayı topluyorsunuz ama aynı kategorideki eşyalar evin her yerine dağılmış durumda.
Bu yüzden her eşyadan ne kadarınız olduğunu asla tam olarak anlayamıyorsunuz. Buradaki sır yerine göre değil, kategoriye göre düzenlemek. Bu ne anlama geliyor? Basit. Yatak odanızı toplamak yerine evdeki tüm kıyafetleri tek bir yerde topluyorsunuz. Hepsini. Dolabınızdan, çamaşır odanızdan, unuttuğunuz çekmeceden, banyodaki askıdan. Her şey bir arada. Bunu yaptığınızda korkabilirsiniz. Çünkü o zaman gerçekten kaç parçanız olduğunu görüyorsunuz. Ve sonra neyin kalıp neyin gideceğine karar vermek daha kolay hale geliyor. Aynı şey kitaplar, mutfak eşyaları, temizlik ürünleri, her şey için de geçerli. Aynı kategorideki her şeyi tek bir yerde toplayın, bakın ve sonra karar verin. Bunu bulaşık havlularımla yaptım. Beş tane olduğunu sanıyordum, en fazla altı tane. Hepsini bir araya topladığımda yirmi üç tane oldu. yirmi üç tane. Ben üç tane kullanıyorum. Geri kalanlar yer kaplıyor, nem biriktiriyordu ve ben bunu fark etmemiştim bile. En iyilerini ayırdım, gerisini bağışladım ve hepsi bu kadar. Şimdi neye sahip olduğumu tam olarak biliyorum ve artık aramak zorunda değilim. Bu düzenleme şekli her şeyi değiştiriyor çünkü eşyalarınız üzerinde gerçek bir kontrole sahip oluyorsunuz. Artık neye sahip olduğunuzu bildiğiniz için aynısından almıyorsunuz. Miktarını ilk elden görebildiğiniz için istiflemiyorsunuz. Ve gerçekten kullandıklarınıza daha iyi bakıyorsunuz. Bu yüzden bugün küçük bir kategoriyle başlayın. Kalemler, baharatlar, çoraplar olabilir. Her şeyi tek bir yerde toplayın, değerlendirin ve karar verin. Farkı hemen göreceksiniz. Devam etmeden önce size hızlıca bir şey sormak istiyorum. Bu ipuçlarını beğendiyseniz kanala abone olun, sonraki videoları kaçırmamak için bildirim zilini açın ve yorumlarda nereden izlediğinizi belirtin. Ekranın diğer tarafında kimin olduğunu bilmek hoşuma gidiyor. Şimdi size daha da yardımcı olacak bir sonraki ipucuna geçelim. İpucu dört. Her şey için sabit bir yer tanımlayın. Makas arayıp bulamadığınız o anları bilirsiniz değil mi? Ya da bir kaleme ihtiyaç duyup çekmece çekmece açtığınız o anları. Bu, eşyaların belirli bir yeri olmadığı için olur. Hiçbir şeyin belirli bir yeri olmadığında ise her şey karma karışık olur. İşte bu ipucu buna bir son vermek için. Evinizde tutmaya karar verdiğiniz her şeyin belirli bir yeri olmalı. Kendine ait bir yeri. Ve her kullandığınızda onu tekrar oraya koyarsınız. Çok açık gibi görünse de çok az insan bunu gerçekten yapar. Kullanırız ve herhangi bir yerde bırakırız. Sonra tekrar ihtiyacımız olduğunda nereye bıraktığımızı hatırlayamayız. Çaresizce aramaya başlarız, zaman kaybederiz, sinirleniriz ve sonunda evin hala dağınık olduğunu düşünürüz. Ama sorun düzen eksikliği değil, belirli bir yer eksikliği. Her şey için bir yer tanımladığınızda her şey değişir, tam olarak nerede olduğunu bilirsiniz. Aramakla zaman kaybetmezsiniz.
Ve evi zahmetsizce düzenli tutarsınız. Çünkü sadece kullanır ve ait olduğu yere geri koyarsınız. Bu kadar basit. Bunu ev anahtarlarımla yaptım. Daha önce onları her yere bırakırdım. Masada, çantamda, kanepede. Sürekli onları arıyordum. Ta ki antreye kalıcı bir kanca takana kadar. Şimdi her içeri girdiğimde oraya asıyorum. Ve her çıktığımda tam olarak nerede olduklarını biliyorum. Saçma geliyor ama zamandan tasarruf sağlıyor ve o saçma günlük stresi ortadan kaldırıyor. Bunu her şeyle yapın. Makasınızla, uzaktan kumandanızla, ilaçlarınızla, önemli belgelerinizle. Her şeyin sabit bir yeri olması gerekir. Ve başka insanlarla yaşıyorsanız onlara her şeyin nereye ait olduğunu öğretin. İlk başta çok iş gibi görünebilir ama otomatik hale gelir ve sonra sürekli toplamak zorunda kalmadan evinizin ne kadar daha düzenli hale geldiğini göreceksiniz. Çünkü eşyalar artık etrafa dağılmıyor. Kendi kendilerine yerlerine geri dönüyorlar. İpucu beş. Kırılan veya hasar gören şeyleri bırakın. Bu ipucu birçok insanın kalbini kırıyor ama söylenmesi gerekiyor. Eğer kırılmışsa, hasar görmüşse veya artık çalışmıyorsa onu saklamanın bir anlamı yok. Kırık şeyleri bir gün tamir edeceğim bahanesiyle tutma alışkanlığımız var. Ama dürüst olalım. Aylarca, yıllarca saklandıysa ve hala tamir etmediyseniz tamir etmeyeceksiniz. Bu sadece yer kaplıyor ve durgun enerji biriktiriyor. Ve bakın, anlıyorum. Bazen bir şeyi pahalı olduğu için, hediye olduğu için, duygusal değeri olduğu için tutarız. Ama işe yaramıyorsa tutmanın bir anlamı yok. Onu bir çekmecede kırık halde tutarak o nesneye saygı göstermiyorsunuz. Sadece yük taşıyorsunuz. Ve bu duygusal ve fiziksel yük ilerlemenizi engelliyor. Ben de bir keresinde birbirine yapışacağını düşünerek sapı kırık bir tava tutmuştum. Bir yıldan fazla sakladım. Ta ki dolabı açıp o tavayı gördüğüm her seferinde bir suçluluk duygusu hissettiğimi fark edene kadar. Tamir etmediğim için suçluluk, atmadığım için suçluluk. Sonunda ondan kurtulduğum gün muazzam bir rahatlama hissettim. Abartılı gibi geliyor ama değil. Kırık şeyler bir eksiklik enerjisi taşır. Yapmadığınız işleri, tutmadığınız sözleri hatırlatır. Ve bu sandığımızdan daha ağır basar. Öyleyse şunu yapın. Bir gün ayırın ve tüm evi kırık şeyler aramakla geçirin. Aylardır sallanan o sandalye, çalışmayan o alet, tamir edeceğine yemin ettiğin o yırtık elbise. Gerçekten tamir etmek istiyorsan bir son tarih koy. Bir hafta, en fazla bir ay. Eğer bu süre içinde tamir etmediyseniz bu onun bir öncelik olmadığının işaretidir. Ve eğer bir öncelik değilse evinizde olmasına gerek yok. Bırakın gitsin. Alanı boşaltın ve zihninizi de boşaltın. Farkı hissedeceksiniz.
İpucu altı. Dijital kopuşu da uygulayın. Şimdi herkesin unuttuğu ama aynı zamanda üzerimize çok yük olan bir şeyden bahsedelim. Dijital kopuş. Sürekli evi temizliyoruz, dolaplarımızı düzenliyoruz ama cep telefonlarımızın ve bilgisayarlarımızın da artık ihtiyacımız olmayan şeylerle dolu olduğunu unutuyoruz. Ve bu da yer kaplıyor. Fiziksel alan değil, zihinsel alan. Kaç tane birbirinin aynısı fotoğrafınız var? Kaç tane uygulamayı bir kez indirip bir daha hiç kullanmadınız? Artık hatırlamadığınız kaç kişinin kişisi var? Neden kaydettiğinizi bile bilmediğiniz kaç eski dosya var? Hepsi orada, cihazınızın ve kafanızın içinde hafızayı kaplıyor. Çünkü telefonunuzu her açtığınızda ve o karmaşayı gördüğünüzde beyniniz bunu işliyor. Ve bu yorucu. Farkında değiliz ama yorucu. Bu yüzden biraz zaman ayırıp dijital temizlik yapın. Bulanık fotoğrafları, tekrarları, artık bir anlam ifade etmeyenleri silin. Aylardır kullanmadığınız uygulamaları kaldırın. Dosyalarınızı anlaşılır isimlerle klasörlere ayırın. E-posta gelen kutunuzu temizleyin. Kulağa saçma gelebilir ama kendinizi daha hafif hissedeceksiniz. Geçen gün bunu yaptım ve yer kaplayan binden fazla fotoğrafı sildim. Rastgele şeylerin fotoğrafları, eski konuşmaların ekran görüntüleri, çektiğimi bile hatırlamadığım görüntüler. İşimi bitirdiğimde bir rahatlama hissettim. Sanki omuzlarımdan bir yük kalkmış gibiydi. Telefonum da hızlandı. Dijital kopuş, fiziksel kopuş kadar önemli. Çünkü sürekli cihazlarımıza yapışık durumdayız. Ve eğer onlar dağınıksa zihinlerimiz de öyledir. Öyleyse biraz boş zaman ayırın ve bu temizliği yapın. Sonra kendinize teşekkür edeceksiniz. İpucu yedi. Gelecek korkusuyla tasarruf yapmaktan kaçının, bırakmanın en büyük tuzaklarından biri de budur. Korktuğumuz için eşyaları saklarız, bir gün ihtiyaç duyup da sahip olamamaktan korkarız. Pişman olmaktan korkarız. Tekrar satın almak için para harcamaktan korkarız. Ve bu korku bir daha asla kullanmayacağımız şeyleri biriktirmemize neden olur. Bu cümleyi çok sık duydum. Ya ihtiyacım olursa? Ve gerçek şu ki, çoğu zaman gerekmeyecektir. Ve eğer ihtiyaç duyarsanız hemen bir çözüm bulursunuz. Eşyaların gerekliliğini fazlasıyla abartırız. Tekrar kullanacağımızı düşünürüz ama kullanmayız. Bu arada yer kaplarlar, tozlanırlar, rutinimizi ağırlaştırırlar. İşin sırrı kendinize daha fazla güvenmektir. Bir şeye gerçekten ihtiyacınız olursa bir yolunu bulacağınıza güvenin. Ödünç alırsınız, doğaçlama yaparsınız. Gerçekten gerekliyse tekrar satın alırsınız. Ama çoğu zaman onlara sahip olduğunuzu bile hatırlamazsınız. Ben taşınma sırasında ihtiyacım olacağını düşündüğüm için yıllarca karton kutular sakladım. O zamandan beri kaç kez taşındım biliyor musun? Hiçbiri. Ve sonunda attığımda da hiçbir işe yaramadı. Sadece ıvır zıvır odamda yer kaplıyordu.
Bu yüzden korkudan eşya istiflemeyi bırak. Bir gün lazım olur diye eşya biriktirmeyi bırak. Son altı ayda kullanmadıysan muhtemelen önümüzdeki altı ayda da kullanmayacaksın. Ve eğer parti süsleri gibi mevsimlik bir şeyse onları saklamanda bir sakınca yok ama gerisini boş ver. Sürece güven. Hayatın sana ihtiyacın olanı doğru zamanda vereceğine güven ve azın çok olduğuna, çok daha fazlasına. İpucu sekiz. Bağışlayın, düşünmeden atmayın. Bırakmaya karar verdiğimizde her şeyi çöpe atma cazibesine kapılmak çok kolaydır. Ama sakin olun. Bunu yapmadan önce artık istemediğiniz bir şeyin kime fayda sağlayabileceğini düşünün. Artık size uymayan o kıyafet başkası için mükemmel olabilir. Daha önce okuduğunuz o kitap başkası için bir keşif olabilir. Artık kullanmadığınız o alet birinin evinde gerekli olabilir. Bağış yapmak bırakmanın güzel bir yoludur. Artık size hizmet etmeyen şeylerden kurtulursunuz ve aynı zamanda birine yardım edersiniz. Hem alana hem de verene fayda sağlayan cömert bir davranıştır. Ben bunu yapmaya başladım ve kendimi çok daha iyi hissediyorum. Çünkü artık istemediğim şeyin ikinci bir şansı olacağını biliyorum. Gerçekten faydalı olacak ve çöplükte yer kaplamayacak ve gezegeni kirletmeyecek. Bağış yapmanın birkaç yolu var. Şehrinizdeki hayır kurumlarını arayabilirsiniz. Bir kiliseye veya yardım kermesine bırakabilirsiniz. Komşularınıza, ailenize veya arkadaşlarınıza verebilirsiniz. Sosyal medyada insanların ücretsiz olarak eşyalarını bağışladığı gruplar var. Çeşitli türde eşyaları kabul eden geri dönüşüm kooperatifleri var. Önemli olan onları düşüncesizce atmamak. Elbette gerçekten atılması gereken şeyler var. Çok hasarlı, çok kirli ve artık kullanılamaz durumda olanlar. Ama attığımız şeylerin çoğu hala iyi durumda ve yeni bir şansı hak ediyor. Bu yüzden atmadan önce durup düşünün. Başka biri bunu beğenmez miydi? Başka bir yerde işe yaramaz mıydı? Cevabınız evetse bağışlamanın bir yolunu bulun. Kendinizi iyi hissedeceksiniz ve daha iyi bir dünya için üzerinize düşeni yapmış olacaksınız. Devam etmeden önce size kısaca bir şey anlatayım. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, kolay ev yapımı tarifler, haftalık kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım. Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Şimdi videoya devam edelim.
İpucu dokuz. Her gün biraz olsun bırakmayı alışkanlık haline getirin. Dağınıklığı gidermek, tüm günü ayırıp tüm evi alt üst etmek gibi dramatik bir şey olmak zorunda değil. Aslında her gün biraz yaptığınızda çok daha iyi sonuç verir. Sağlığınıza dikkat etmek gibi. Şok diyet yapmanıza gerek yok. Zamanla kalıcı olacak küçük, sağlıklı alışkanlıklar edinmeniz gerekiyor. Dağınıklığı gidermek de aynı şey. Her şeyi aynı anda yapmaya çalışırsanız bunalmış hissedersiniz. Yol boyunca yorulursunuz. Ve sonunda bunu sürdüremezsiniz. Ama her gün biraz dağınıklığı giderme alışkanlığı edinirseniz bu doğal hale gelir. Rutininizin bir parçası haline gelir. Ve sonra büyük bir temizlik yapmanıza gerek kalmadan evinizi aydınlık ve her zaman düzenli tutarsınız. Bunu nasıl yaparsınız? Çok basit. Her gün yatmadan önce kurtulmak istediğiniz bir şey seçin. Küçük bir şey olabilir. Eski bir kağıt parçası, artık yazmayan bir kalem, boş bir kap, kullanmadığınızı fark ettiğiniz bir nesne. Üzerinize olmayan bir giysi, herhangi bir şey. Önemli olan günde bir şey yapmak. Küçük bir şey gibi görünebilir ama bir ay boyunca otuz şey yaparsınız. Bir yıl boyunca üç yüzden fazla. Ve tüm bunlar stressiz, çaba harcamadan, önemli bir şeyden vazgeçiyormuş gibi hissetmeden. Çünkü düşünmek, hissetmek, sakince karar vermek için zamanınız olur. Ben bunu yapmaya başladım ve bu eşyalarımla olan ilişkimi tamamen değiştirdi. Eskiden biriktirir ve ara sıra büyük bir temizlik yapardım. Şimdi her gün azar azar bırakıyorum ve ev her zaman düzenli, her zaman aydınlık. O yüzden bugün başlayın. Yatmadan önce kurtulmak istediğiniz bir şey seçin. Sadece bir tane. Ve bunu her gün yapın. Kısa sürede evinizin nasıl daha düzenli hale geldiğini ve kendinizi daha hafif hissettiğinizi göreceksiniz. Ağırlık yok, suçluluk yok, dağınıklık yok. İpucu on. Bırakmanın kendinizi özgürleştirmek olduğunu anlayın ve şimdi en önemli ipucuna geldik. Bağımsızlığa bakış açınızı sonsuza dek değiştirecek ipucu. Bırakmak kaybetmek değildir. Bırakmak kazanmaktır. Alan kazanmaktır. Zaman kazanmaktır. Hafiflik kazanmaktır. Huzur kazanmaktır. Daha fazlasına sahip olmanın daha iyi olduğunu duyarak büyüdük. Biriktirmenin başarının bir işareti olduğunu, istiflemenin temkinli olmak olduğunu. Ama gerçek tam tersi. Ne kadar çok şeye sahipseniz, ona o kadar çok bakmanız gerekir. Temizlemeniz, düzenlemeniz, depolamanız, hatırlamanız gereken şey de o kadar çok olur. Ve bu enerjinizi tüketir, zamanınızı tüketir, huzurunuzu tüketir.
Bırakmanın bırakmak olduğunu anladığınızda her şey daha kolay hale gelir. Suçluluk duymayı bırakırsınız. Korkmayı bırakırsınız. Artık size hizmet etmeyen şeylere tutunmayı bırakırsınız. Ve gerçekten yaşamaya başlarsınız. Nefes almak için daha fazla alanla, önemli olanı yapmak için daha fazla zamanla, daha hafif bir kalple. Bunu kendim anlamam biraz zaman aldı. Her şeyi saklamam gerektiğini düşünüyordum. Her şeyin değerli olduğunu, bir gün onları kullanacağımı. Ama sonunda bırakmaya başladığımda gerçekten kazandığım şeyin dolap alanı olmadığını fark ettim. Hayatımda alan yarattı. Daha fazla zamanım var çünkü çok fazla şeyle ilgilenmek zorunda değilim. Daha fazla huzurum var çünkü dağınıklığa bakmıyorum. Daha fazla berraklığım var çünkü zihnim bekleyen sorunlarla dolu değil. Bu yüzden bunu kalbinizin derinliklerinde anlayın. Bırakmak vazgeçmek değildir. Gerçekten önemli olanı seçmektir. Sizin için iyi olana yer açmaktır. Kendinizi fazlalıkların ağırlığından kurtarmaktır. Ve bunu yaptığınızda varlığından haberdar olmadığınız bir özgürlüğü keşfedersiniz. Günlük hayatınızı dönüştüren bir hafiflik. Hiç mümkün olduğunu hayal etmediğiniz bir huzur. Bu yüzden bugün başlayın. Bırakmak için bir şey seçin ve farkı hissedin. Çünkü bırakmak kendinizi özgürleştirmektir. Ve siz bu özgürlüğü hak ediyorsunuz. Ve böylece bu videonun sonuna geldik. Umarım bu ipuçları sizi bir şekilde etkilemiştir. Size daha azıyla yaşayıp çok daha mutlu olmanın mümkün olduğunu göstermişlerdir. Bırakmanın bir kayıp değil, bir özgürleşme olduğunu. Ve bugün başlayarak küçük seçimlerle evinizi ve hayatınızı dönüştürme gücüne sahip olduğunuzu. Her şeyi aynı anda yapmak zorunda değilsiniz. Kendi hızınızda ilerleyin ama yapacaksınız. Çünkü bıraktığınız her şey, açtığınız her alan, kaldırdığınız her yük sizi daha hafif, daha özgür, daha huzurlu kılıyor. Ve bakın, eğer buraya kadar geldiyseniz bu değişimi gerçekten istediğiniz içindir. Bu yüzden ertelemeyin. Bir çekmece, bir köşe, küçük bir kategori seçin ve başlayın. İlk adımın en zoru olduğunu göreceksiniz ama ondan sonra her şey akıp gidiyor. Ve henüz kanala abone olmadıysanız hemen abone olun. Bir sonraki videoları kaçırmamak için zili etkinleştirin. Ve yorumlarda bu ipuçlarından hangisini önce uygulayacağınızı bana bildirin. Her yorumu okuyorum ve deneyimlerinizi duymayı çok seviyorum. Bitirmeden önce size önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Gününüzün saatlerini boşa harcamadan veya pahalı ürünlere para harcamadan temiz, düzenli ve mis kokulu bir eve sahip olmak istiyorsanız, basit ev yapımı tarifler, haftalık bir kontrol listesi ve gerçekten işe yarayan profesyonel ipuçları içeren eksiksiz bir rehber hazırladım.
Bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda. Rutininizi pratik ve ekonomik bir şekilde dönüştürmek için göz atmaya değer. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Çalışmalarıma güvendiğiniz için teşekkür ederim. Ve her zaman unutmayın, hayalinizdeki eve ve hayata sahip olabilirsiniz. Hemen başlayın. Şerefe ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.